Olgun mümin.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel mu'minu bitta'ani velel la'ani velel fahişi velel beziyyi. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Olgun mümin yerici, lanetçi, kötü iş ve kötü söz sahibi olamaz. Tirmizi 1:48.
İki Müslüman karşılaştıklarında el sıkışırlarsa?
Evet.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنْ مُسْلِمَيْنِ يَلْتَقِيَانِ فَيَتَصَافَحَانِ إِلَّا غُفِرَ لَهُمَا قَبْلَ أَنْ يَفْتَرِقَا. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki Müslüman karşılaştıklarında el sıkışırlarsa birbirlerinden ayrılmadan önce günahları bağışlanır. Buhari Salat, Ebu Davud Edep 143.
Sevdiğin kimseyi ölçülü sev ki.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahbib habibeke havnen ma asa en yekûne bagîdake yevmen ma ve ebgid bagîdake havnen ma asa en yekûne habibeke yevmen ma. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sevdiğin kimseyi ölçülü sev ki bir gün sevmeyeceğin bir kişi olabilir. Sevmediğin bir kimseyi de ölçülü şekilde sevme ki günün birinde çok sevdiğin bir kimse olabilir. Tirmizi 1, Resulullah 60.
Türkçe okuyacağız. Türkçe okuyacağız. Ondan
Peki. Allah kabul etsin çocuklar. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Yapmış olduğum bu güzel çalışmayı da kabul eylesin, mübarek eylesin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El muslimu ahul muslimi la yazlimuhu ve la yuslimuhu men kâne fî hâceti ahihi kâne Allahu fî hâcetihi ve men ferraca an Muslimin kurbeten ferracallahu anhu biha kurbeten min kurabi yevmil kıyameh ve men setera muslimen seterahullahu yevmel kıyameh. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, haksızlık yapmaz. Onu düşmanına teslim etmez. Onu düşmana teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allahu Teala o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allahu Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter. Allah Resulü doğru söyledi. Buhari Mezalim 3, Müslim 1, 58. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahâke bivecihin talîq. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kardeşini güler yüzle karşılamak şeklinde bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme. Allah Resulü doğru söyledi. Müslim 1, 144. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyi din kardeşi için de arzu edip istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. Allah Resulü doğru söyledi. Buhari İman 7, Müslim İman 71-72. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُوا وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا أَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ إِذَا فَعَلْتُمُوهُ تَحَابَبْتُمْ أَفْشُوا السَّلَامَ بَيْنَكُمْ. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Allah Resulü doğru söyledi. Müslim İman 93-94. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah Teala yekulu yevmel kıyameh Eynel mutahabbune bi celali el yevme uzilluhum fi zilli yevme la zille illa zilli. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nerede benim rızam için birbirlerini sevenler? Gölgemden başka gölgenin bulunmadığı bugün onları kendi arşımın gölgesinde gölgelendireceğim. Müslim 1-37. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ahabbe'r-raculu ahâhu felyukhbirhu ennehu yuhibbuhu. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Din kardeşini seven kişi ona sevdiğini bildirsin. Allah Resulü doğru söyledi. Ebu Davud Edeb 113, Tirmizi Zühd 54. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Er-raculu alâ dîni halîlihi felyanzur ahadukum men yuhalilu. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişi arkadaşının dini üzerindedir. O halde her biriniz dost edineceği kişiye dikkat etsin. Allah Resulü doğru söyledi. Ebu Davud Edeb 16, Tirmizi Zühd 45.